Anne, küs müsün bana? Bak, küs değilsen niye konuşmuyorsun ya? Bak ben buradayım. Bak bana bak. Ben şimdi eve gidiyorum. Akşama gel, tamam mı? Bak bekliyorum. Çok güzel yemek de yapacağım. Açsana lan kapıyı! Aç ulan! Açsana lan kapıyı! Açsana!
Kanını satarak kardeşine bir yemek yedirdi diye istersen astır beni. Hadi durma! Ne duruyorsun? Çağırsana polisi!
Seni son defa görmeden buradan gitmek istemedim.
Gitmek mi? Niçin?
Sana layık değilim ben. Kim olduğumu herkes biliyor Cemal.
Oh, oh, Jimir gotin li Qamışlo Dilberatî mest û gêje li serê şa wê dilberê yek ji rê te kes nebêje. Gotin bûke li piçûke çîroka wî pir dirêj e destê rojdar birîndarê li nenoka te dirêj e. Gotin gotin li piçûke çîroka wî pir dirêj e destê rojdar birîndarê li nenoka te dirêj e.
Belki beni arkadaşlığa istemezsiniz artık.
Yürü bakayım. Bir dedem vardı. Çok savaş görmüş, dünyayı gezmiş. Zenginlerden kendini koru derdi. Zenginler sevmesini de bilmez, vermesini de bilmez.
Kızarsın.
Kızmam.
Kızarsın vallahi.
Kızmam oğlum, niye kızayım?
Kızarsın.
Ne diyor?
Mandalin, okulda öğretmeni mandalin istemiş.
Mandalin değil, mondolin.
Ha mandalin ha mondolin, ne fark eder?
Bak aslan oğlum, şimdi mandalin mondolin alacak paramız yok. Lakin bir aksilik olmaz da Almanya'ya gidersem istediğin her şeyi alırım, söz, tamam.
Oh, oh, Jimir gotin li Amedê Dilberatê pir dinale Berçavê min ji hestare Şev û rojên sor xeyale. Gotin bûke le piçûke Çîroka wî pir dirêj e Destê rojdar birîndarêm li nenoka te dirêj e. Gotin gotin le piçûke Çîroka wî pir dirêj e Destê rojdar birîndarêm li nenoka te dirêj e. Gotin bûke le piçûke Çîroka wî pir dirêj e Destê rojdar birîndarêm li nenoka te dirêj e.